Herkese selamlar. Bir önceki konumuza katı basıncından bahsettik. Bu dersimizde de sıvı basıncından bahsedeceğiz. Her bölümü ayrı ayrı yaptım uzun sürmemesi adına hem de özet şeklinde olsun. Mesela test çözeceksinizdir ya da deneme. Öncesinde kısaca bir dinleyip tekrar yapmış olursunuz. Şimdi sıvı basıncı sıvılar ağırlıklarından dolayı kabın tüm yüzeyine basınç uygular. Ve bu sıvı basıncı da sıvının açık yüzeyinden olan yüksekliğine yani derinliğine bir de sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Şimdi bu formülü bilmemiz bize her zaman fayda verir. Çünkü yorum sorularında çok işimize yarar. Sıvı basıncı eşittir yükseklik çarpı yoğunluk. Basıncımızın birimi Pascal, yükseklik metre, yoğunluk da kilogram bölü metreküp. Şimdi burada açık yüzey dediğimiz burası. Her zaman sıvı basıncını hesaplarken, yorumlarken açık yüzeyden olan derinlik alınır ve sıvının yoğunluğuna bakılır. Sıvı basıncı sadece ve sadece bu iki etkene bağlıdır. Şimdi sıvı basıncı hem yükseklikle hem de yoğunlukla doğru orantılıdır. Bakın burada zaten formülde görüyoruz hepimiz. Sıvı basıncı eşittir H çarpı D. Yükseklikle de doğru orantılı, e, derinlikle de doğru orantılı. Özür dilerim, yoğunlukla da doğru orantılı. Şimdi buradaki örnekte de gördüğümüz gibi yükseklik, açık yüzeyden olan yükseklik arttıkça sıvı daha fazla ileriye dökülüyor. Yani sıvı basıncı ne kadar yüksek o kadar ileriye. Sıvı basıncı ne kadar düşük o kadar geriye. Şimdi bunu tekrar bir inceleyelim. Dedik ki yoğunluk sabitken, bu kısmı önemli. Yoğunluk sabitken yükseklik arttıkça sıvı basıncı artar. Bakın yükseklik arttıkça açık yüzeyimi buldum burası. Yükseklik arttıkça iki, dört, altı santim kadar ileriye dökülüyor. Demek ki sıvılarda açık yüzeyden yükseklik yani derinlik arttıkça sıvı basıncı artıyor. Peki sıvılarda yükseklik sabitken yoğunluk arttıkça ne olur? Yoğunluk arttıkça sıvı basıncı artar. Şimdi iki tane özdeş kap aldık. Aynı miktarda yağ ve su doldurduk. Bakın derinlikleri, yükseklikleri aynı. Yağın yoğunluğu sıfır virgül beş, e, suyun yoğunluğu bir. Burada yağın üç santim ileriye gittiğini, suyun ise eşit mesafede açılan deliklerden altı santim ileriye gittiğini görüyoruz. Neden? Çünkü suyun yoğunluğu yağdan daha büyük olduğu için sıvı basıncı daha büyüktür. P su büyüktür P yağ. Demek ki sıvıların yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı artıyor. Burada altı santimlik mesafeye dökülürken burada sadece üç santimlik mesafeye dökülüyor.
Sıvı basıncı da sıvı miktarına ve kabın şekline bağlı değildir. Bu çok ama çok önemli. Sıvı miktarı ve kabın şekline bağlı değildir. Bakın burada sıvıların yükseklikleri aynı, yoğunlukları da aynı. Formülümüz neydi? Sıvı basıncı eşittir H çarpı D'ydi. Yani sizin yüksekliğiniz ve yoğunluğunuz aynıysa kabın şekli ne olursa olsun, sıvı miktarı ne olursa olsun sıvı basınçları hepsinde eşittir. Yani A, B, C, D, E noktalarında hepsinde sıvı basınçları eşittir. Neden? Çünkü yükseklik ve yoğunluk çarpımları aynıdır. Bakın mesela buradaki su miktarı buradan daha fazladır ama sıvı basınçları A ve D'nin eşit. E sonra bu kap şekliyle bu kabın şekli birbirinden farklıdır ama sıvı basınçları birbirlerine eşit. Şimdi Pascal prensibine bakalım. Bu çok önemli. Günlük hayatta da çok fazla örnekleri var. Sıvı basıncının günlük hayata bakan yönü. Biraz güncel bir konu. O yüzden bilmekte fayda var. Pascal prensibini önce bir tanımına bakalım. Kapalı kapta sıvıya uygulanan, bakın kapalı kapta sıvıya uygulanan basınç kabın tüm yüzeylerine eşit olarak iletilir. Bu olayda Pascal prensibi denir. Bakın kapalı bir kapta e, uygulanan basınç kabın tüm yüzeylerine eşit bir şekilde uygulanır. O zaman biz buna ne diyoruz? Pascal prensibi diyoruz. Şimdi sıvı basınç iletimi nasıl oluyor? Elimizde su dolu balona biz kuvvet uyguladığımız zaman balonun şu noktalarından delikler açıyoruz. Elimizle balonu sıktığımız zaman suların eşit, her yüzeyde eşit olduğu için, basınç tüm yüzeylere eşit uygulandığı için aynı anda su dökülmeye başlıyor. Bu Pascal prensibinin en güzel örneğidir. Demek ki kapalı kaplarda biz bir kuvvet uyguladığımız zaman basınç tüm yüzeylere eşit uygulanıyor. Peki bunların günlük alanda kullanıldığı alanlar neler? Hidrolik lifler, krikolar, inşaat makinelerinin pistonlu kolları, hidrolik direksiyon, yani sıvıyla çalışıyor. Şu an kullandığımız aralar, arabalar hidrolik direksiyon, hidrolik fren yine bu sıvıyla çalışıyor. Bakın burada örneği var. Biz buradan e, fren pedalına kuvvet uyguladığımız zaman sıvıya uygulanan basınç tüm tekerlere eşit olarak iletiliyor ve bu da daha dengeli bir yavaşlamayı sağlıyor. Biz buna hidrolik fren diyoruz. Bakın pistonlu kollarda yine Pascal prensibi var. Krikolarda e, Pascal prensibi var. Hidrolik liflerde yine hidrolik lifler bunlar. Bunlarda yine Pascal prensibi var. Sıvı basıncı kullanıyor. Yani kapalı kaplarda basıncın, sıvı basıncının her yere eşit uygulanması prensibi.
İtfaiye araçlarında, e, tulumbalarda, sıkıştırma si-, e, sistemlerinde, e, şu kaldırma platformu, özür diliyorum, hidrolik lift olan bu. Kaldırma platformlarında, e, bu hepsinde ne varmış? Pascal prensibi varmış. Pascal prensibi neydi? Kapalı kaptaki sıvıların basıncı her yöne eşit bir şekilde iletmesi. Evet, sıvı basıncına dair anlatacaklarımız da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde gaz basıncını anlatacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.